Mouse oldukça hafif ve oldukça kompakt. Tam bir iş mouse'u yani. Yani böyle at çantana, kablosuz zaten. Pili aylarca gidiyor. Saatlerce kullan. Hani varlığını yokluğunu hissetmezsiniz. Ve mouse'umuz kablosuz olduğu için de her yerde rahat rahat çalışabiliyorsunuz. İsterseniz çok uzaklıktan bilgisayarınızda hayalinizdeki arabaya bakın. İsterseniz de buradan istediğiniz videoyu veya filmi izleyin. Kablosuz mouse'lar gerçekten hayat kurtarıcı oluyor bazen. Herkese selam arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle beraber zaten başlıktan da gördüğünüz gibi Everest'in altı ay şarjının gittiğini iddia eden bu kablosuz mouse'unun kutu açılışı ve incelemesiyle karşınızdayım. Bu mouse gerçekten benim de çok merak ettiğim bir mouse. O yüzden gelin hiç lafı uzatmadan direkt kutu açılışına. Evet, mouse'umuzun kutusuna baktığımızda gayet sade bir tasarım var. Burada gördüğünüz gibi altı ay şarjının gittiğini belirtmişler. Ve silent click yani sessiz tuşları var. Şimdi gelin bu bebeği bir açalım. Mouse'umuz oldukça hafif arkadaşlar. İçinden zaten herhangi başka bir şey çıkmıyor. Burada genelde bir tane pil olur ama bu mouse'da göremedim. Mouse oldukça hafif ve oldukça kompakt. Tam bir iş mouse'u yani. Yani böyle at çantana, kablosuz zaten. Pili aylarca gidiyor. Saatlerce kullan. Hani varlığını yokluğunu hissetmezsiniz. Bu arada klik sesine bakalım. Sizin de fark ettiğiniz gibi sol klik tamamen sessizken sağ klik bir tık daha sesli. Ve buradaki scroll tuşunun da metal olması gayet güzel hissettiriyor. Mouse'un şu yan taraflarından yukarıya doğru azıcık kaldırdığımızda hemen geliyor. Çünkü mıknatıslı bir yapısı var. Gördüğünüz gibi rahatlıkla da oturuyor. Bence gayet güzel düşünülmüş bir tasarım. Burada mouse'un iki nokta dört gigahertz alıcısı bulunuyor. Bu U S B alıcısıyla beraber çalışıyor. Ve burada gördüğünüz gibi bir adet pil yatağımız var. Evet arkadaşlar, pilimizi taktım ve gelin bakalım bu mouse'umuz kablosuz olarak bizlere nasıl bir performans sunuyor. Arkadaşlar ben mouse'un kalitesini oldukça beğendim. Hani tahminimden daha kaliteli çıktı bu arada. Gerek scroll tuşu, gerek mouse hassasiyeti, vermiş olduğu tepkiler bayağı güzel. Hani bu tarz iş için mouse'larda genelde hafif bir titreme olur. Hani böyle çok fazla bir akıcılık olmaz. Çıtırdan böyle bir titreme, bir kasma vesaire olur. Ama arkadaşlar bu mouse'da öyle bir şey yok kesinlikle. Oldukça kaliteli ve mouse'umuz kablosuz olduğu için de her yerde rahat rahat çalışabiliyorsunuz. İsterseniz çok uzaklıktan bilgisayarınızda hayalinizdeki arabaya bakın. İsterseniz de buradan istediğiniz videoyu veya filmi izleyin. Kablosuz mouse'lar gerçekten hayat kurtarıcı oluyor bazen ve çok da işlevsel. Ben bu mouse'u fiyat performans konusunda bayağı beğendim. Hani kesinlikle iş için yok işte şarjı uzun gitsin, her yere rahatça götüreyim diyorsanız tam sizlik bir mouse. Çok hafif olduğu için de hiçbir şekilde ağırlığını hissetmezsiniz. Ve tasarımından dolayı da çok az yer kaplar. Gerçekten bayağı başarılı mouse olmuş ya. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım video hoşunuza kaçmıştır. Daha fazla bu tarz video için aşağıdan kanalıma abone olup abone olduktan sonra yandaki çıkan o zil bildirimini açarsanız on numara olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.